Gökkaya Koyu'na giriyoruz. Gökkaya Koyu Kekova'nın en büyük koyudur. Burada bir saat kadar molamız olacak. En az bir saat kadar yüzme ve yemek molası. Yemekten sonra tekrar sakin bir koyda yüzme molası ve çay molası yapıyoruz. Yarım saat, 40 dakika o civarda. Ve saat 3.30 gibi Kaleköy'üne geliyoruz. Kaleköy yine teknemizin tam soluna baktığımızda yarımadada karayolu olmayan köy. Ulaşımın sadece tekneyle veya yürüyerek sağlandığı Simena Antik Kent üzerine kurulmuş. İsmini de hemen yukarısında gördüğünüz Bizans dönemine ait kalesinden almakta. Kaleköy'ünde yine bir saat molamız olacak. En az bir saat. İsteyen kaleye çıkabilecek, isteyen köy içerisinde ev yapımı dondurmaları meşhur, dondurma yiyebilir. Ve daha sonra kaleye çıkan misafirlerimiz serinlesinler diye 15 dakika bir yüzme molası yapıyoruz adalar arasında. Ve saat 5'te limana dönmüş oluyoruz. Programımız bu şekilde. Üzerine değişmek isteyenler aşağıda.
Bira kadar göbek yapan bir şey. Ya benim durumum bence biradan olmadı. Biraz sağlıklı oldu da. Ben de her şey ana yemek porsiyonlarım
Derse geç gitmeler, uyanamamalar.
Şaka yapıyorsun.
Olmadı. Beceremedim ben.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 30. ay zaten bir tane daha aldırtırdım adamı. Evet. Evet.
Hayır, yere Meksan, sen pilates metiyle uyu. Yani Küçük Mehmet de
Cüzdanımı da bana ver.
Yeter yeter derin diyoruz. Suyunun berraklığından dolayı akvaryum koyu diyoruz. Yarım saat buradayız. Yarım saat yüzme molası. Yüzerken dikkat edelim. Teknemizin ön tarafına biraz soluna doğru koyun, yani koyun orta kısmına doğru açılmayalım. Hafif tatlı bir akıntı vardır, sürükleyebilir. Ayrıca tekne trafiği koyun ortasından gelir geçer. Biz teknemizin arka taraflarında, yakınlarında yüzelim çok fazla açılmadan. Swimming break here. Be careful while swimming. Do not go in the middle of the bay because boat traffic is busy in the middle of the bay. If you go to shore, be careful, sea urchin on the stones. Okay, 30 minutes.
Neydi Popeye? Ömer Reis'in müziğini koydu.
Yok o değil. Aa, olabilir lan. Haneler, maneler falan. Bunların hepsi Yunan, Roma.
Bayağı büyük bir adadır. 7,5 kilometre uzunluğu var. 500 metre genişliği var. Akdeniz'in Kıbrıs'tan sonraki en büyük adası. Bizden tarafta olan, Türkiye tarafında olan en büyük ada. Ada üzerinde herhangi bir yerleşim bulunmuyor. Birinci derece arkeolojik sit alanı. Geçerken sadece keçiler falan görebiliriz. Batıkşehir dediğimiz yerde hemen sağ tarafımızdan başlıyor. Kalıntıları görmeye başlıyorsunuz. Ve önümüze doğru 1,5 kilometre boyunca devam ediyor.
Batıkşehir boyunca yüzmek, dalmak yasak. Bunun sebebi aşağıda amfora kalıntıları var. Amfora dediğimiz eski testi kalıntıları. Ve gün içerisinde gördüğünüz gibi burada tekne trafiği çok yoğun. Onun için uzun bir zamandır Batıkşehir'de yüzmek, dalmak yasaktır. Batıkşehir'in en eski tarihi Likya dönemine dayanıyor. Günümüzden 3000 yıl öncesine bulan bir tarihi var. Likyalılardan sonra burada Romalılar yaşamış. Roma, Bizans, onların da kalıntılarını görmek mümkün. Milattan sonra 2. yüzyılda Akdeniz'in batı tarafında oluşan büyük depremlerden sonra sular altında kaldığı bilinmektedir Batıkşehir'in. Dear guests, this is a Kekova Island and sunken city starts on our right. One and half. This is a 3000 years old city from the Lycian period. Later Romans and Byzantines lived here. It is sunk by earthquake in 2nd century. Swimming and diving forbidden in the sunken city. The name of the city, Dolicheste. Dolicheste, name of the city, antique name. Batıkşehir'in antik ismi Dolicheste. Dolicheste antik kenti ama burası hep Batıkşehir, Batık kent olarak bilinir. Kalıntılar sadece bu gördüğümüz kısımda, adanın üst tarafında veya arka tarafında herhangi bir kalıntı bulunmuyor. Açık deniz tarafında herhangi bir kalıntı bulunmuyor. Likyalılar daha güvenli olacağı açısından adanın iç kısmına, yani kuzey tarafına yerleşmişler. Likyalılar evlerini genelde taşları oyarak yapmışlar. Taşları oyup karşısına kuru duvar dediğimiz kitleme taş şeklinde duvarlar yapmışlar. Depremde duvarlar yıkılmış, genelde oyulan kısımlar kalmış. Romalıların yapılarında milattan sonra o duvarların arasına harç kullanmışlar. Onların yapılarını oradan ayırt edebiliyoruz.
Ayırt edebiliyor musun kaçışa Roma'yla Likya'yla?
Atma yarabbim.
Hemen sağımızda bir kalıntı göreceksiniz. Hamam kalıntısı, Roma dönemine ait bir hamam kalıntısı. Üç bölümden oluşur. Dikkat ederseniz üç tane odası vardır tam sağımızda. Soğuk su, ılık su, sıcak su şeklinde kullanılıyormuş. The ruins of a Roman bath that you can see on our right. Roman bath. Sağ tarafımızda bir tane su kanalı göreceksiniz. Şimdi geliyor. Taşı oyarak yapılmış, tamamen denize doğru iniyor. Teknemizin tam sağında su kanalı. Kanaldan hafif sola bakınca da bir sarnıç var orada. Burası da yağmur sularını toplamak için bir sistemmiş. İçme suyunu bu şekilde yağmurdan karşılıyorlarmış. Evet, değerli misafirler, buradan sol tarafa baktığınızda gördüğünüz köy Kaleköy'ü. Buradan kartpostallık bir manzarası vardır. Fotoğraf çekmek isteyenlere tavsiye ederim. Dear guest, Roma dönemlerinde kullanılmış şapel denilen küçük bir kilisenin giriş kapısı.
Bambaşka bir yer.
Dear guests, there is a church door you see on our right from Roman period. Church door. There is a cross in the middle of the door. Kapının tam ortasına baktığınızda kabartma şeklinde bir haç işareti vardır. Burası da Roma dönemlerinde yapılmış bir kilisenin giriş kapısıymış.
Sağ tarafımızda duvarda küçük delikler görüyorsunuz. O delikler ahşap direk yatakları. Bir üst kat yapmak için, çatı katı yapmak için kullanılan ahşap direk yataklarıymış.
Altın Süreyya da şey yaptı. Nedir evi arar. Buraları çekmedin mi sen geçen sefer geldin? Abi ben 2 hafta önce nişan. Artık biraz pardon ya. Ulan kaça çekemediysen seni var ya perişan.
Görmüyorum. Karanlık. Güzel tutuyorum özellikle. Al çocuğa biraz.
Aa, güzel fotoğraf. Oo.
Sunken City finish here. We are going to bay. Sonra Korsan Mağarası ve Gökkaya Koyu'na devam ediyoruz. 30 minutes swimming break here. After we will go to Pirate Cave and Gökkaya Bay.
Evet, sağ tarafımızda Korsan Mağarası. Eski dönemlerde içerisinde korsanlar saklanırmış. İsmi oradan geliyor, Korsan Mağarası diye. Biz geçen yıla kadar içerisine giriyorduk, belirli bir yere kadar mağaranın içerisine görüyorduk. Ama içeriye fok balıkları yavruluyor diye Demre Kaymakamlığı tarafından girişi kapatıldı. Sadece görüp geçiyoruz artık.
Neyse girer yüzerim biraz.
Pirate Cave. Pirate Cave. Entry is forbidden because seals live inside. Buradan Gökkaya Koyu'na devam ediyoruz.
Vallahi gibi çıktı.
Burası Gökkaya Koyu. Gökkaya Koyu Kekova'nın en büyük koyudur. Teknemizin sağ tarafına doğru baktığımızda koyu içeriye doğru devam ediyor. Çok korunaklı bir koydur. Biz bir saat kadar buradayız. Yüzme ve yemek molası. Yemeğe kadar bir yarım saat zamanımız var en az. Yüzebilirsiniz. Yemek hazır olduğu zaman yine kornamızı duyuyoruz. Kornamızı duyduğumuz zaman toplanıyoruz. Su sporları yapmak isteyenler hemen sağ tarafımızda arkadaşlar ringo çekiyor. Yemeğe kadar zamanımız var, yapabilirsiniz. Yemekten sonra zamanımız olmayabilir. Dear guest, this is a Gökkaya Bay. Gökkaya Bay is the biggest bay of Kekova. Swimming and lunch break here. 30 minutes you can swim until lunch. We call you when the lunch ready, like this. Okay, you can swim.
Ne istiyor? Ağlamadan söyle. Ağlamadan söyle. Vereyim mi? Anlamıyorum ki, ağlayarak söyle, hiçbir şey anlamadım. Anlamıyorum. Tamam, ne istiyorsun?
Şöyle yapalım mı? Ova tarafında akşam 6'da açılan bir yer var.
Duş alalım ondan sonra git.
Şey,
Ama duş alman lazım, gözlerini yanar. Ela'cığım oradan ayrılma bir yere. Gireceğin zaman bana seslen, tamam mı?
Sen olmadan eğlenceli olmuyor. İyi hadi git. Ben de internet alıyor. Hadi öpeyim. Hadi öpeyim.
Evet, burası Esmeralda Koyu. Esmeralda. 40 dakika buradayız. 40 dakika yüzme ve çay molası. Buradan sonra Kaleköy'e devam ediyoruz. Önce yüzme, sonra çay. Esmeralda. 40 minutes swimming break here. After we will go to Simena.
1913 Balkan Savaşı'nda Hamidiye Savaş Gemisi 2 gün boyunca bu koyda barınmış. Teknemizin tam sağına baktığınızda kayada bayrakları görüyorsunuz. Türk bayraklarını. O bayrakların olduğu yerde bağlamış. Bayraklardan biraz sağa doğru bakınca da o duvarda geminin tarihiyle ilgili bilgiler yazıyor. Atatürk'ün silah arkadaşı Hüseyin Rauf Orbay komutasında Hamidiye Savaş Gemisi 1913 Balkan Savaşı'nda Çanakkale'den çıkıyor. Hiç durup dinlenmeden buraya kadar geliyor. Ve 2 gün burada bağlıyor. Kazanlarını temizlemek, düşmanı aldatmak için. Koyun ismi oradan geliyor, Hamidiye Koyu diye. O kayada gördüğünüz bayrakları da o dönem geminin askerleri yapmış. Evet, yaklaşık 5 dakika sonra Kaleköy'ünde olacağız. Kaleköy'ü daha önce de bahsettiğim gibi karayolu olmayan köy. Ulaşımın sadece tekneyle veya yürüyerek sağlandığı Simena Antik Kenti üzerine kurulmuş. İsmini de hemen yukarısında gördüğünüz Bizans dönemine ait kalesinden almakta. Kale aynı zamanda Selçuklular zamanında da kullanılmış. Kaleköy'ünde en az 1 saat molamız olacak. 1 saat 10 dakika gibi. İsteyen kaleye çıkabilir. İsteyen köy içerisinde ev yapma dondurmaları beşir dondurma yiyebilir. Saat 4.30'da teknede buluşuyoruz. Saat 4.30'da teknede buluşuyoruz. Lütfen geç kalmayalım. Kaleye kadar çıkmak isteyenler müze kartı varsa yanına müze kartını alsın. Yoksa cüzdanını alsın. Giriş ücretlidir. Dear guests, we are going to Simena village. We will arrive Simena in 5 minutes. We have a 1 hour break in Simena. If you want, you can go to the castle. If you want, the village is famous for homemade ice cream. We meet on the boat at 30 past 4, half past 4. We meet on the boat. Please don't be late.
Toprağa bas yani. Tamam. Çıkarız hem daha güzel. Aa sağ ol sen hani
Hayır, sen mesafeye bakacaksın.
Yok ya.
Baksana bakışlarına ya. Düşman gibi bakıyor.
İstemiyorum.
Baksana ne kadar tatlı.
Ben onu şeyde düşünüyorum abi.
Ben hani büyük araba, ben doğadan şey alamadım.
Karoklar var ya. Karoklar bunlar sonra karok. O olay beğendim.
Arkamdan
Karoklar büyük abi.
O
Şeyler değil. Opel Grand Max var.
Şeyi de ondan aldım.
Hangisi abi?
En üstü. Oraya Mokka almayı.
Abi ya.
Kalitede de aldım. Saçma. Bir gittim. Saçma.
Ondan
sonra onun büyüğünü dediler, Grossland dediler. Grossland sanırım yanlış hatırlamıyorum. Ona bindim, o da Ben bir Grand Ondan Grossland'da dedim bu da.
Grand bak, Grand bak. En büyük Grand. Grossland da
Hava yapalım mı böyle?
Hadi Ezgi.
Bizim böyle fotoğrafımız var anne. Biliyor musun?